Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar, bu hafta gelen enflasyon verileri beklentinin altında geldi. Bu da riskli varlıkları destekledi, yukarı yönlü hareketi destekledi diyebiliriz. Bitcoin tarafında da 31.000 doların üzerine çıktık. Arz tarafına baktığımızda 2 gündür artırım söz konusu, düzeltme olsa dahi bunun sınırlı olacağını söylemek çok da yanlış olmaz şu aşamada. Talep tarafına baktığımızda 60 seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda kolların görece baskın olduğunu görüyoruz. 31.000, 32.000, 31.750, daha doğrusu 30.000, 36.000 bandı dağılım olarak dikkat çekiyor. Bugün özelinde baktığımızda ise arkadaşlar 30.000, 33.000 bandında bir hareket görülme ihtimali yüksek. Yarın için bakacak olursak 30.000, 33.000 bandı yarın için de geçerli. Lakin kollar biraz daha baskın. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. 220, Neo için 227 destek, 257 seviyesi direnci. One için 0.31 destek, 0.39 direnç. ONT için 4.80 destek, 5.80 seviyesi direnci. Rose için 1.30 destek, 1.47 seviyesi direnç. RVN için 0.49 destek, 0.57 seviyesi direnci. SAND için 12 seviyesi destek, 13 seviyesi direnç. SHIB için virgülden sonra 3.0 197 destek, 213 seviyesi direnci. SLP için virgülden sonra 0.42 destek, 0.50 seviyesi direnç. SOL için 712 destek, 820 seviyesi direnci. Son olarak SXP arkadaşlar 6.70 destek, 12 seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.